Dünyanın önde gelen Türk ve Amerikalı göz uzmanları İstanbul'da çocuklar için bir araya geldi. Çocuk göz sağlığı ve şaşılık üzerine düzenlenen sempozyumda kansızlığın çocuklarda sık görülen şaşılık sorununu tetiklediği vurgulandı.
Çocuklarda sık rastlanan göz hastalıkları ve yeni tedavi yöntemleri İstanbul'da düzenlenen sempozyumda ele alındı. Amerika'dan uzmanların katıldığı sempozyumda özellikle bilgisayar bağımlılığının çocukların göz sağlığını tehdit ettiğine dikkat çekildi.
Çok kısa e, zamanda bu e, teknolojiyle tanıştıkları için e, özellikle de çocukluk çağından itibaren gelişen e, göz bozuklukları, hipermetropi olsun, miyopi olsun çok sık karşımıza çıkıyor.
Yine dünyada ilk kez Türk doktorların yaptığı bir ön araştırma, kansızlığın çocukların gözlerinde içe kaymaya neden olabileceğini ortaya koydu. Zira çocuklarda en sık rastlanan göz kusurlarından biri de şaşılık. Bu sorun doğuştan olabileceği gibi kırma kusuruna bağlı da oluşabiliyor. Tedavisi ise gözlükle ya da cerrahi yöntemle mümkün.
Altta yatan neden sadece kırma kusuruysa tabii bunu bir gözlükle tedavi etmek kolay. Şaşılıkta tekrar ilave kasların yerleri değiştirilerek ilave bir düzeltme her zaman söz konusu. Başarısı oldukça yüksek bir girişim.
Uzmanlar çocuklarda şaşılığın yanı sıra göz yorgunluğuna bağlı kızarıklık ve diğer şikayetlerinde ihmal edilmemesi yönünde uyarıyor.
Göz yorgunluğu, kızarıklık, gözlerde istemsiz e, kamaşmalar, tik şeklinde hareketler çok sık karşımıza geliyor.
Dünyagöz Vakfı'nın katkılarıyla ve Dünyagöz Hastaneler Grubu'nun ev sahipliğinde düzenlenen sempozyum yarın sona eriyor.